Merhaba arkadaşlar, bugün Brawl Stars oynuyorum. Tam maçın ortasında başladık, o yüzden kusura bakmayın lütfen. Ya yanlışlıkla ulti anladı. Arkadaşlar eksi yiyip duruyorum. Şu şanslı gün ödüllerini alabilirsem kendimi şanslı sandım.
No one drowns when I'm around.
San sanacağım. Orada Pika Ash. Çok güçlü. S. Yani Ash çok güçlü daha doğrusu. Öfke barını tamamen doldurduğunda üç bin iki yüz vurması ayrı bir güç.
I'm so manky.
Yani herkesi tek atıyor. Bu normal değil. Supercell Ash'e biraz torpil yapmış. Biraz diyorum. Baksanıza üç bin iki yüz vurdu. Oo, üç bin seksen vurdu. Bu normal mi arkadaşlar? dört bin vurdu. Arkadaşlar bu iyi değil ya. Allah Allah. Bak tek atarım. Hemen korktu. Tekleyeceğim için. Bir vurabilsem. Vurabilseydim yok etmiş olurdum onu. Ne? Nasıl? otuz bir başladı. Oo, çok şanslıyım. Yarım saat şimdi bitmez. Ciddi misin? Yan hesaba veriyor bir de. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Bu ne? Mecha Edgar verdi. Çıldırıyorum. Bu ne? Yarım saat şimdi simge verecek, biliyorum bunu. Oo. Arkadaşlar. Bu ne? <laughs> Oo, bu ne? Çok iyi şeyler oldu. İki tane mecha kostüm.
Ha.
Bin taşlık.
Ama sadece şey değil mi? Estetik.
Evet ama çok değerli estetikler. Arkadaşlar daha mecha kutudan bu çıktı. Edgar'ı maxlıyorum. Oh. Edgar'ım. Çok iyi karaktersin. De. Bir oynayalım. Çünkü benim hiçbir zaman mecha Edgar'ım olmadı. Of ya, gerçek hesabıma çıksa daha da mutlu olurdum. Arkadaşlar otuz bir yazmasına şaşırdım. Dumagan bunu istiyor, olmuyor. <laughs> Şuna bak. Çok güzel. Yani güzel demem o şekilde değil. Yanlış anlamayın. Herkese borç vermiş Supercell. Arkadaşlar bu ne? Çok güzel. Oha.